Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar herkese. Ben kalbura pasta tatlı yapıyorum. Yarın misafirimiz var. Biraz da yaprak saracağım. Hastayım ama mecburen yapmak zorundayız. Misafire de bir şey ikram etmeden olmaz. Tatlının tarifini daha önce çok yaptım çünkü vermiştim. Ben hani şimdi tarif vermek için yapmıyorum bunu. Öylesine çekelim dedik. İçerik olsun. Şimdi bazıları yazıyorlar ya niye tarifini vermedin, söylemedin diye. Daha önceki videolarımızda var. Onun için gerek duymadım her zaman her zaman tarif vermeye de. Büyüklü küçüklü mü yapıyorum yoksa? Evet, bu biraz büyük oldu galiba. Ben pek dostumu düşmanımı bilmem. Bak büyük oldu. Dediğim gibi. Bizde öyle derler. Aynı ayarda bir şey almazsan böyle öyle derler. Dostun düşmanı bilmem derler. Vallahi hastalık bizi mahvetti. İyice. Değişik bir hastalık. Nasılsa. Gece hiç uyuyamıyorum. Burnum tıkanıyor. Sesim gidiyor. Tatlı güzel oluyor, ağır olmuyor. Hazırlardan iyi en azından. Hazırlar içinde ne olduğunu belli değil.
Daha sonra gösterelim bitiminde. Evet arkadaşlar, tatlım şöyle bitti. Şimdi fırına pişmeye gidecek. Şerbetini de kaynattım. Ondan sonra dökerim. Dökünce gösterir miyim, göstermez miyim onu bilmiyorum. Bakalım. İlerleyen zamanlarda ne gösterir bilmiyorum. Daha sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle yaprağıma başladım. Yaprak sarıyorum. Minik minik yapraklarım. Pek de saracak da pek çektiği için saramadı. Tripodumuz olsaydı. Tripod alamadık. Gitti bir aldık, kırıldı. Bu durumda da tripod almaya değmez. Şöyle bakın bakalım güzel olmuş mu yapraklarım. İpek benden de ince sarar. Buyurun gelin yaprak yiyelim. Ben hızlı sararım. Biri bana atsa şöyle yere serse beş dakikada Beşiktaş derim ben.
Evet arkadaşlar böyle işte. Durum böyle.
O zaman ben de sarayım.
Evet, daha sonra gösterelim evet.
Sonra gösterelim.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar yaprağım bitti şöyle. Elime sağlık. Bitirdim. Ay, bayağı da yoruldum ama. Neyse tatlım şerbetini dökerken görüşelim. Evet arkadaşlar şöyle tatlım pişti. Uzaktan böyle beyaz gibi duruyor da. Geçen yaptım biraz fazla pişirmişim. Burada o zaman çok pişirince de tatlı çok çekmiyor. Bu sefer biraz daha dikkat ettim. Hani öyle beyaz göründü şeyden ışıktan beyaz gözüküyor gece ya. Şöyle şerbetini dökeyim. Işıkta beyaz gözüküyor. Pişmemiş gibi duruyor ama pişmiş yani. Bu çeker sabaha kadar hiç kalmaz. Şerbetim de tam kıvamında olmuş. Evet şöyle. Elime sağlık. Ne diyelim? Yaprağımız da bitti. Tatlımı da yaptım. Şimdi biraz buraları toplayacağım. Ondan sonra yatarım herhalde. Çünkü rahatsızım. Bayağı sırtım da ağrıdı, yoruldum.
<coughs> Bugünlük de bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki vloglarda görüşürüz inşallah. Sözümüz sağlığa. Kanalımızda kalın lütfen. üç kilosu yüz liraymış portakalı.
Portakal değil o şey.
Şey ya, hmm, adını greyfurt evet.
Greyfurt.
Nar altmış. Mandalina yazmamışlar.
Ya kardeşim. Allah bereket.
Abi hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol kardeşim.
İyi günler.
Gel abla.
Portakal ne kadarmış? elli.
Portakal çok güzel. Elmalar da var.
Ha elma.
Tamam.
İki kilo elma ver. İyilerinden ver. İki. Özel misafirlerim gelecek. Ona göre iyileri.
İki kilo mu?
Ha, misafirlerin önüne koyacağım. Ayıp olur değil mi?
Tamam kardeş. Tamam.
Ekmek götünü almışlar bana.
Sen de bana. Abla armutlar, hurmalar, muzlar. Elma seksen satıyor.
Hurma yüz. Muz ne kadarmış?
yirmi beş lira vereyim, şey ver, sen bana elli lira ver. Elli ver oradan.
Havuç yirmi beş.
Abi çok şahane bak. Elli ver. Kardeşim krema, portakal, nar, mandalina.
Portakal da alalım. Ne kadar?
Bak sizi YouTube'a çekiyorum.
Peki çekin çekin.
Peki, peki, peki. Kötü bir şey değil de değil mi?
Yok. Muz ne kadar?
yüz lira.
yüz.
Önce bir şey lazım da
Yok, almıştım onu.
İşlerim var ya.
Şey, e, muz alalım bir kilo da.
Hurmayla armut aynı fiyat, karıştırabiliriz.
Bir kilo da muz ver.
Bıçak nerede?
Limon da alalım, limon.
Limon da ver. Bir kilo da limon ver.
Maydanoz on lira. Marullar elli.
Bir kilo abi.
Evet arkadaşlar, hayırlı pazarlar herkese. Biz pazar yaptık, eve doğru gidiyoruz. Bugün pazar. Şöyle size pazardan çıktık. Kırşehirli izleyenler varsa baksınlar.
Sanayi camisi.
Sanayi Camisi. Buranın lambası çok uzun sürüyor ya.
Dört. Dört yeri birden geçirdiği için.
Hmm. Şöyle Terme Caddesi. Şu anda oradan gidiyoruz. Polis amcam beni görürse kemerimi takmadım. Şurada uygun A V M var. Vaikiki var. Hava çok soğuk, buz gibi. Sabah erken olmasına rağmen yine de çarşıda bir yoğunluk var. Daha erken bence yani.
on bir neredeyse, evet.
Olsun, erken sayılır. Bakma sen bizim erken geldiğimize. Biz yatan birileri değiliz ya. Şöyle gidiyoruz. Ankara Caddesi'ne doğru gidiyoruz. Şurası meydan. Meşhur davulumuz, çomağımız. Çomak derler değil mi ona?
Evet.
Yanlış söylemeyeyim de.
Şu anda Ankara Caddesi'ndeyiz.
Burası normalde Mehmet Ali Yapıcı Bulvarı. <coughs> Yeni adı.
Ben Ankara Caddesi diyorum.
Eskide Ankara Caddesi diye geçer de şimdi Mehmet Ali Yapıcı Bulvarı.
Vallahi bugün kemerimi takmadım. on tane polis gördüm en azından.
Şu arabalar ne yapıyor ya? Duracak gibi oluyorlar, yürüyecek gibi oluyorlar.
Kimin nerede çıkacağı belirsiz.
Arabada ısıtmadı bugün ha.
Isındı ya.
Isındı mı? Fazla ısınmamış.
O ısındı canım. İlk bindiğimizde soğuktu. Burası da bizim Kırşehir'imiz. Şirin mi şirin küçük bir Kırşehir'imiz. Adı üstünde Şirin Kırşehir. Ana vatanım, baba yurdum. Daha sonra görüşürüz.